Obezite problemi için ne dersiniz? Obeziteye karşı şimdi her insan, bizim insanımız özellikle çok ekmek tüketiyoruz. Dünya standartlarının üstünde 5 kat üstünde ekmek tüketiyoruz. 5 kat fazla ekmek tüketiyoruz. Un mamulleri, mantı, makarna, börek, çörekten uzak durmak gerekir. Hem kandidayı besler hem obeziteye sebep olur. Meyveden uzak durmak gerekir. Meyve şekerdir. Meyvedeki şeker fruktoz normal şekerden daha zor, karaciğeri yorar. Meyve kilolu olan kişinin tüketmesi daha da kilolu olmasına sebep olur. Efendim, çerezden uzak durmak gerekir. Ve 2 çorba kaşığı sabah aç karnına zeytinyağı, yarım limon suyla karıştırıp içerseniz, üstüne bir bardak sıcak su içerseniz ne olur? Vücudunuz enerji kaynağını değiştirir. Ekmekte yakarak, ekmekteki şekeri alarak enerjiye dönüştürüp yakarak oluşturmuş olduğu enerji kaynağını yerine yağı yakarak, zeytinyağını yakarak enerjiye dönüştürmeye başlar. Yani benzinli arabayı bırakıp da motorun mazotlu arabaya geçmek gibi. Araba yaptı, benzinli arabayla giderken LPG'ye geçmek gibi. Enerji kaynağını değiştirir vücudunuz. Zeytinyağını sürekli tüketirseniz ama bu şekilde. Bünye değişiyor, dönüşüyor. O zaman ne oluyor? Karbonhidrata karşı bağımlılığınızı da kaldırıyor. Çünkü enerjiyi artık zeytinyağından alıyor. Ekmek. 2 çorba kaşığı zeytinyağı bir ekmekten daha çok kişiye enerji verir, kalori verir. Kişinin beslenmesinde, sağlıklı yaşamasında daha büyük rol oynar. Ve zeytinyağı limon sıkarak içildiği zaman un mamullerini kişi unutur. Tatlı yemeği unutur. Ekmek, mantı, makarna. Artık bağımlılık kalmaz. Bağımlılığı siler. Bu çok önemli. Beslenmeyi değiştirmek lazım. Evet, diğer bir faktör de forskolin. Hindistan'da yetişen nane gibi bir bitki. Forskolin yağ yakıcı. Metabolizmayı hızlandırıyor. Kalp atışlarınız 70'e 80'e çıkarıyor. Ne oluyor? Yağ yakma, tempolu çalışmaya başlayınca yavaş yavaş kilo veriyorsun. Bir. İkincisi, evvelki gün birisi bir yorum atmıştı Facebook'a.
Forskolin seti kullanıyorum. Artı Garcinia ekstratı kullanıyorum diyor. 10 kilo vermiş bir haftada. 10 kilo vermiş. Bir haftada 10 kilo. Garcinia da limon gibi bir bitki ama limondan 10 kat daha güçlü bir asit içerir. Hidrositrik asit diye. Hidro muydu? Öyle bir şey olması lazım. Yani limondaki sitrik asitten 10 kat daha güçlü bir asit içerir. Bu şekerin yağa dönüşmesini önler. Depolanmasını, yağ olarak depolanmasını önler. Böylece yağ yakımını hızlandırır.